Sevgili ebeveynler, alan seçimi bireyin seçeceği meslek için attığı önemli adımlardan biridir. Çocuklarınızın bütün gelişim dönemlerinde yanında olmayı, onların karşılaşabilecekleri problemlerle ilgilenmeyi istediğinizi ve en çok yanında olmak istediğiniz konulardan birinin de meslek seçimi ve gelecek planlama olduğunu biliyoruz. Fakat meslek seçimi konusunda çocuğa yardımcı olmadan önce anne babaların bu konu hakkındaki sorumluluklarının farkına varması ve meslek seçimiyle ilgili genel ilkeleri öğrenmesi gerekir. Meslek seçimiyle ilgili en temel ilke bireyin kendini tanımasıdır. Anne ve babaların meslek seçimine yardımcı olabilmesi için en başta çocuğu tanıması, çocuğun ilgi ve yeteneklerini daima ön planda tutması gerekir. Aynı zamanda çocuğun da kendini tanıması için fırsat tanımalıdır. Çocuğunuzu ilgi ve yeteneğinin yüksek olduğu alana yönlendirmek, seçeceği meslekte ömür boyu mutsuz olmasını engelleyecektir. Alanlara karşı çalışkanlar sayısalı, tembeller diğer bölümleri seçer gibi ön yargılardan kurtulmalı. Meslek seçiminin zeka ve çalışkanlıkla ilgili değil, ilgi, yetenek ve değerlerle ilgili olduğunu kabul etmek gerekir. Ebeveyn olarak kendi mesleğinin devamını sağlamak, çabalarının karşılığını almak, kendi hayalindeki mesleği seçtirmek ve gurur duyma isteği, çocuğumuzun iyi bir geleceğe sahip olması gibi beklentilerimiz olsa da bu beklentilerimizin çocuğumuzun beklentilerine ne kadar uyduğunu düşünmemiz gerekir. Unutmayın ki çocuğunuz seçtiği alan ve meslek ile büyük oranda yaşamını nasıl geçireceğini belirlemiş olacaktır. Ve biliyoruz ki onların mutluluğu her şeyden önemlidir.